Sevgili dostlar, hepiniz Mount and Blade 2'de Aseray serisine hoş geldiniz efendim. Aseray serisinde Cabbar'ın klanı olan Babuş klanıyla oynadığımız seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz değil mi? Evet. Babuş klanıydı klanımızın adı. Ve pıtır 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 çocuk doğuruyor. Pıtır pıtır. Ha, bizim çocuk Garantor Kalesi'nde esir değil mi? Bak şunu çok sonradan hatırladım. Yaban domuzu Hoptamalusu Garantor Kalesi'ne at bunu klandan bu arada ya. Garantor Kalesi'ni şey yapsın diye yolladıydım böyle. Garantor Kalesi'ni yönetsin diye yolladıydım. Onu da yönetemedi. Biz ne yapıyorduk hocam en son? Bu arada YouTube'dan izleyenler videoya beğenerek destek olmayı ihmal etmezse çok çok sevinirim. Ha, Batı İmparatorluğu'yla vuruşmalar. Anladım. Bir Tubilis kaleme gidip bakabilir miyim? Bir de Arvan'ın orduya falan katılırız. Bizim ordu ne alemde? 188. Klan levelini arttırmak lazımdı ya. Daha klan leveli artmadı ya. Mamicim muhtemelen koymam. Aseray aşireti. Aynen öyle. Aynen öyle. Okey. Bahçeler tamam. Eğitim alanları tamam. Kışlalar tamam. Panayır tamam. Abi kale bu arada full artı full. Garnizon güzel. 281 milis var. Daha ne? Asbu JR Prime'ın avantajıyla aramıza katılıyor. Hoş geldin Asbu JR. Merhabalar. Bu arada neden abi? Çünkü arkadaşlarımı yapıyorum Muhammed. Ondan dolayı. Şöyle bir abone modunu açalım. Bannerlord serilerinde biliyorsunuz abi abone modu. Öteki türlü çünkü daha şu an kokusunu almamışlardır. İleride bana kafayı yedirmeye gelebilirler böyle. Herkese keyifli seyirler diliyorum bu arada. Birazcık acaba acemi askerleri alıp onun yerine buraya tecrübelileri mi koysak? Çünkü misal atlıların kalede olmasının hiçbir anlamı yok, öyle değil mi? Şöyle bir atlıları alalım. Bütün adamları bir alalım. Elimizdekilerin en iyisini bir kaleye koyalım mı? 18 30 kişi full seviye bunlar. Full. Kılıçlı paralı asker, Aseray okçusu, Memlük muhafızı, Aseray piyadesi. 50 kişi yetmez ki ama. Çok fazla şey adam var galiba. Çok fazla çömez adam var. Tam şöyle yapalım. Aralarından hep en iyilerini alıp kaleyi böyle kötü bırakmak pek içime sinmiyor ya. Tam tersini mi yapsak acaba? Kaleyi şeye alıp böyle kaledeki kötü adamları alıp experience kastırıp iyi adamları mı şey yapsak? Abi konuşmak istemiyorum ama o bahsettiğim mahlukatlardan hala var mı? Yok, sıkıntı yok Hürkan ya.
Sıkıntı yok. Agalar kafasına göre takılıyor arada. Ben bunalıyorum balım. Çok fazla tavsiye veriyorlar, şey veriyorlar. Yardımcı olmak istiyorlar. Eyvallah, kötü niyetleri yok biliyorum da. Adam dediğini yapana kadar rahat bırakmıyor. O sebepten dolayı. Abone modunda oynamayı tercih ediyorum Bannerlord'ları. Biraz daha tahıl alabiliriz. Pekala. Gidelim bir milleti tır gibi ezmeye çalışalım. Şu Arva acaba ordusuyla bir şey yapacak mı? Çünkü ordu miktarı bana kalabalık gözüktü. Bir şey istiyorum ya. Ortişya falan artık böyle bir şehrin zamanı geldi. İyilerini biz kullansak daha iyi olur. Kaleleri bizimkilerle falan kurtarırız. Değil mi? Şey yapmak istiyorum aslında Serkan ya. Hani böyle bir kaleye 100 tane sağlam adam koyayım. Gözüm arkada kalmasın. Ya da Umay Hatun serisindeki gibi belki de kaleleri şey için kullanırız. Ordu toplamak için kullanırız da bir tanecik toprağım var sadece. Daha ne için asker topluyorsun? Tam Arva dağıttı orduyu. Herkesi toplayıp ben gitsem mi lan Ortişya'ya? Dayak yer miyiz acaba? Hepsini toplasam ne kadara mal olur? Nüfuz olarak. 227'ye. Denemezsem hiçbir zaman bir şey başarabilir miyim? Öğrenemem. Büyüme -4 gidiyor. Okey. Bizimkiler geliyor. Bak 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 bak. Tren yaptık geliyoruz abi. Aşiret gibi geliyoruz. İstiyorum o toprakları ya. Batı İmparatorluğu'nun topraklarını. Kuşat hocam. Bak vızır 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 vızır. Vızır vızır vızır. Vız vız vız. Bence önce kuşatma kulesiyle şeyleri yapayım. Koçbaşını. Niye biliyor musun? Ne olur ne olmaz. Aniden dalmak gerekirse yapıştıralım kaçalım içeri diye. Aniden dalmak gerekir mi? Gerekebilir. Sevgili Hürkan 100 lira göndermiş. Abi son bağışımı atıyorum. Artık full ekranda izleyeceğim. Keyif almaya bakacağım. Güzel yayınlarının daha güzel olması dileğiyle demiş. Hürkan kesene bereket balım. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket, çok çok sağ ol. Eyvallah. Bunlar geliyor hoca. Bunlar bize geliyor hoca. Fight'ı alırsak çok rahatlarız. 1540 kişi. Elimizde yeterince piyade mi yok acaba?
Sergeants, take command!
Tamam, herkese oto görevini veriyorum. Biz savunmadayız değil mi? Abi lütfen savunmada olalım. Vallahi dandik dundik bir akın gerçekleştirmek istemiyorum. Niye ben yalvarıyorum ki? Savunmada olmak istiyorsam savunmada olurum. Atlı okçular gitsin adamları yamultsun. Örneğin piyadelere, gerçi adamlar yapmıyorsa vardır bir bildiği ya. Ben yapay zekanın aldığı düzene güveniyorum ama. Bu arada önce onlar da almalarına rağmen niye onlar gelmiyor? Hah bak, tam olarak dediğimi yapıyorlar. Daireye aldılar güzeli. Çok güzel. Şş, bakma bizim Cabbar'da kalıp malıp yok ama koduğunu devirebilecek güç kuvvet var ha. Cabbar'ın silahı böyle Umay Hatun'un silahından daha iyi gibi. Oğlum ne oluyor lan? Birader bir aradan bir çekilelim, bir aradan bir çıkalım. Tövbeler olsun tövbeler. Tövbeler olsun tövbeler. Ne doldular be bize. Ben böyle bir araya alma görmedim. Şimdi bak burada dalan piyadeleri bir güzel ayıklamamız lazım. Gördüm gördüm. Arada Manivelont da gördüm. Lejyoner de gördüm. Ama çok tecrübeli değil gibiler ya. Her şeyi boşa atıyorum bu arada. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Kol yetişmiyor ki. Kolsuz Cabbar. Kol yetişmiyor. Şunlar böyle bir beklemese arkadan dalsalardı çok güzel olacaktı ya. Var ya. Atlılar çok bekliyor. Bu 64 atlı hangi grup?
Follow me!
5 numara. Gelin beni takip edin. Bir daha aynı şekil girdiklerinde o okçuların araya dalacağız. Bunlarda da 66 tane atlı varmış. Hey yavrum hey. Biraz gündüz vakti savaşsak daha iyi olurdu da. Abi imparatorluğun atlıları genel olarak iyi. Okçuyla piyadelerin arasındaki mesafe çok değil. Yakınlar birbirlerine. Yakın olmasalar indirirdim.
Alın abi aradakileri. Efendim Dark Knight Murat. Selamun aleyküm, iyi yayınlar Samet abim demiş. 6. ayında teşekkür ederim Dark Knight Murat, sağ olasın. Eyvallah. 6. ayın kutlu olsun, çok çok sağ ol. Gir hocam içeri. Evladım bir sıkıntınız yok değil mi? Gittiğiniz yerlere benimle beraber saldırıyorsunuz diye umut ediyorum. İmparatorluk atlıları komple bu kanatta galiba. Bizim Cabbar'ın bu minnak halleri.
Soldier!
Hücum emri vermediğimden dolayı pek takmıyorlar mı beni? Milletin ana ordusu ne yapıyor ondan da bir haberdarım ya. Abi beni takip edin. Atlılarını sallayın. Çok ayrıklar var ya, çok ayrıklar. Gir bu araya. Ben bunları olmadı takip etten otomatiğe salayım ya. Bizimkilerden bir cacık yok baksana. Oho, bizim atlılar daha yeni geliyor.
Group, kill them all! Soldier! Give them hell! So attack!
5 numara yar bunları. Ya okçuların üzerine atlıyla geçmek en iyi seçenek değil mi ya? Biraz daha gözüm iyi göreydi iyiydi.
I follow your sergeant under sergeants in charge!
Herkesi otomatiğe alıp bir geri çekileyim ben. Çünkü yok abi, benim umduğum gibi savaşmıyorlar kesinlikle. Yani 49-50 kill aldım ben. Okçu grubunun arasına daldık atlılarla. En az 90-100 atlıyla girdim içeri. Yok baba, bizim okçulardan böyle en ufak bir işe yararlılık belirtisi yok. Hiçbir halta yaramadılar. Hiçbir halta. Yani şu 158 okçunun arasına girip takır takır halletmeleri gerekiyordu her şeyi.
Bu arada ölmemeye gayret edelim de aman diyeyim ya. Aman diyeyim, hakikaten savaş kritik, ölmemeye gayret edelim. Onlar 400 kişi, biz 300 kişiyiz. Biz 400 adam vurmuşuz, onlar 300 adam vurmuş. Benden daha kalabalıklardı değil mi? Kesinlikle benden daha kalabalıklardı. Ordu lordu kadar iyidir ya. Adam. Diklemesine oturtacağım seni şu elimdeki silah şimdi. Bizimkiler de hücumlamaya mı karar verdi acaba? Bir saniye, beni diklemesine bir şey oturtacaklar ama. Aslında bizde süvari avantajı var. Hani böyle ayrık olmaları onları yamultabileceğimiz anlamına gelmez mi? Canım çok az. Can değerim bu kadar az olmasa bir hani orduyu komple geri çekip bir daha yollayasım var da can değerim çok az. Sıfırdan konumlanabileceğimizi pek zannetmiyorum. Peki birliklerin kontrolünü elime alsam?
Move! Archers! Forward! Troops! Move! Horse forward! So move!
Bütün herkesi bir toplayayım buraya. Şimdi bizimkiler ufak ufak geri çekilecek ya. Bu geri çekilmenin ardından herkes bir toplansın. Toplu halde hücuma gireriz belki. Sayımız bayağı azaldı çünkü ve onlar da kovalıyor. Ay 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 ay. Aha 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 öldük. Ve sıçtık. Neyse, en azından ölür müyüz lan? Aa, sürekli oraya adam geliyor. Sürekli oraya adam geliyor. Bitmiyor ki. Bitmiyor ki ırz düşmanları. Abi kazanacağız da haydutlar bile bizi sıkıştırırsa çapulcu grupları falan bile bizi kesebilir yani şu an o derece. Ay. Ay. Canları pahasına savunuyorlar Ortişya'yı. Canları pahasına. Abi ilişkimiz 93 artık. İlişki kasmayayım seninle. İlişki 42 yeter. 15 yeter. Satarız abi esirleri, satarız. Para eder.
Alabildiğim en iyi 30 esiri aldım galiba. Yani mahvolduk ya. En iyi 30'unu aldık galiba, değil mi? Aynen öyle. Üf, iyi, güzel item. Güzel item. Benim hatunun zırhı falan iyiydi. İz sürücüye güzel bir miğfer veririz, değil mi? Gerçi iz sürücünün miğferi de iyi. Nurtaç ablanın miğferi de iyi. Şunu giydi artık. Hani kendisini görebilene aşk olsun. Bir tek benim hatuna düzgün bir zırh yapılacak ya. Aynen aynen. Kuşatmadan ayrıl. Hemen buradan ikileyelim. Bu adamlar buraya tekrar gelecek gibi çünkü. Bir de ben şunu yapmak istiyorum. Benim karımı ver ya. Karıma tıklayamıyorum. Hocam buradan bir an evvel ikileyelim. Adamları sağ salim götüreyim, salacağım bu arada. Yani biz daha ne yapalım bilemedim ki, alamıyoruz Ortişya'yı. Çok çabuk 1000 kişi oluyorlar. Çok çabuk kalabalıklaşıyorlar. Parayı nereden kasıyorsun? İtemlerden. Atölyelerim falan var. Serkan sağ olsun bana güzel atölyeler yaptırdı. Ona klandan bakabiliriz galiba. Bak ben sana göstereyim. Güzel atölyelerim var. Bira imalathanesi, çömlek imalathanesi, biralar özellikle iyi kazandırıyor. Kuyaz'da zeytinci. Misal Razih'teki çömlekçiyi değişip Razih'e de bira yapasım var. Efendim sevgili Living Chat, içimden bir ses bana dün dedi ki iki basamaklı sayıya ulaşmamı kutluyorum diye. Neyse kaldı bir ay demiş. Neredeyse bir sene olacak ha Living Chat. Eyvallah, çok teşekkür ederim, sağ olasın. Fidye alınacak tutsakları seç deyip şunları atalım. Diğerleri... Bir saniye, bütün tutsakları alabiliyor muyum? Alamıyorum. Diğerlerini atıp 30 nüfus kazanayım. Sonra ticarete gel. Sat bunları. Biraz daha balık. Üzüm, hurma, biraz zeytin falan. Onları aldım. Ve orduyu dağıttım. Yani bunların da tıpkı benim gibi kendine gelmesi gerekiyor ilk önce. Birazcık farmlasınlar, belki ileride tekrar toplarız adamları. Ama usta bu nasıl bir savaşmış öyle ya. Yenge Kırkpınar pehlivanı gibi. Aynen öyle, aynen öyle.
Ya işte Cabbar böyle mini minnacık, ufacık tefecik bir karakter. Ona karşılık Cabbar'ın hatun Helga hakikaten böyle büyük bir karakter, ciddi ciddi. İkisi de birbirini seviyor ama çocuk olmuyor. Çocuk konusunda bayağı zorlanılıyor. Olsun, olduğu kadar. Şimdi arenaya gitmeden evvel şuraya bir gelelim. Bence hiçbir eksiğimiz yok. Yeter. Yeterince gıda aldık. Ticarete gel. Zırha gel. Bizim Helga'yı bir kontrol edelim. Helga'ya şöyle bir Aseray zırhı. Gerçi bu Aseray zırhı da dandik. Yani görünüş açısından daha iyi durduğu konusunda kesinlikle hemfikiriz misal. Şöyle Hatun'a güzel bir zırh seti yapmış oluruz. Ayaklık yok mu lan? Ayaklık ya da kolluk. Bir şey değişmez ya. Yani 3-5 için değmez. Sıralamada birinciyiz arkadaşlar 59 binle. Köpek gibi turnuva farmlıyoruz. Ağır örme zırh. İyi bir şeyse Hatun'a veririm diyecektim. Değil. Benim Hatun hiç affetmiyor bu arada. Birebirlerde falan yardırıyor. Oy. Vallahi Serkan gecemizi gündüzümüze konuşacağım mı bir gün? İnşallah. Gecemizi gündüzümüze kasarak arena farmlıyoruz abi. Yani Cabbar farmladığı sürece arenada Cabbar dışında bir şampiyon olmayacak. Hearts of Iron 4 Amerika serisi. Casper, önerin için çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Kesene bereket, eyvallah. Çok teşekkürler. Zannetmiyorum ya. Ya şu son zamanlar pek Hearts of Iron 4 oynayasım yok. Çok teşekkür ederim gene de desteğin için. Sağ olasın. Bende var misal. Nasıl yapacağız? Topuğuna. Pek topuk değildi ama olsun. Teşekkür ederim Casper'cığım, eyvallah. Bak bu benim hatun belli. Pegasus 4. ayında, teşekkür ederim dostum. 4. ayın kutlu olsun, eyvallah.
İri yarı oluşundan belli. Bak bir tek turnuva kasarken bu göt kadar alanın içerisine at koymalarına ayar oluyorum ya. At ya da fırlatma silahı. Yani en baba turnuva fight'ı net Batanya'dadır. Başka hiçbir yerde değil. Ancak ve ancak Batanya delikanlıları turnuvayla kendini kanıtlayabilir. Bilmiyorum, geri kalan turnuvalar bana kanser geliyor. En kanseri Kuzeyit'tir herhalde ya. Kuzeyit turnuvasını farmlayabilecek kadar midesi olan var mı? At olduğu için işin içerisinde çok fazla rotasyon oluyor. Peki adamlarımız bir kendine gelmeye çalışsın. Razih'e bir gidelim, oradaki atölyeyi işletmeyi bir değiştirelim ya. Nasıl olsa oralara doğru uğrayacağım. Fazla adam aldığımın farkındayım. Şöyle yapacağım. Tık tık. Dandikleri atalım, iyileri alalım ama daha fazla adam almayalım artık. Asker kapasitem keşke biraz daha artsa. Bunun için politika geçirmek gerekir ama ben politikalarda ne var ne yok bilmiyorum yani. Hangilerini destekliyorlar acaba? Bak misal sadakati 2 azaltan değil. Tımarı klandan geri almanın bedeli 2 katına çıkar. Yok, ileride biz devralırız klanı, sıkıntı olur. Yönetici klan günde 3 nüfus kazanır. Aa. Yol vergileri. Toprak vergisi. Bak milis kalitesinin artması iyi olur misal. 2 kuruş vergi yüzünden şey yapıyorlar. Bak misal kantonlar da çok işe yarar. Askerlerin daha hızlı gelmesi falan. Lideri yüksek cazibe puanına sahip olan. Bunu istesek de geçiremeyiz değil mi? Keşke geçse. Bu kanun sözcüleri de çok güzel iş yapar. Krallıkta seviye 4 klanların kararları. İleride biz devralacağız. Ellemeyin. Hani kral şey gibi takılmaya devam etsin. Bak bunu geçirelim misal. Bizim kentin güvenliği mutlaka daha yukarı çıkar. Kent güvenliğinin günde bir artması da iyi olur. Ben önerdim, şey yaptık. Kendi kendimle ilişki kasacak halim yok. Kent güvenliği bir artar, kent vergileri düşer. Yönetici klan krallıktaki her kent başına 100 dinar kazanır. Bu ileride geçirilebilir. Biz geçireceğiz. Kraliyet muhafızlarını da sokamıyoruz ki. Askeri başarıların daha fazla nüfuz vermesini alalım. Kasarken yardımı dokunur. Kendime bir 20 bassam anca ilişkimi şey yaparım değil mi? Anca ilişkimi kötüleştiririm. Hiç gerek yok. Güzel. Özgürlük fermanı.
Şu borçların bağışlanması falan çok önemli misal. Neyse yani birlik büyüklüğüne etki edecek bir şey geçiremedik ama yine de güzel kararlar geçirdik diye düşünüyorum açıkçası. Razih'te hurma üretiyoruz. Hurmadan ne üretilir bilmiyorum ki balım. Hiçbir fikrim yok açıkçası. Ya bunun için Razih'e kadar gitmeme gerek bile yok ya. Şu Unikit'in ordusuna bir geri dönelim. Arva yine ordu kurdu. İnşallah bir Ortişya şehri. İnşallah bir şehir hocam yani. İnşallah. Hedefimiz o. Arva'nın ordu tırt. Arva'nın orduyu salla. Unikit'in ordusu. Arva'nın ordu 500 kişi oldu gene, fena değil ha. Hala yaralılarımızı onarıyoruz birader. Nasıl bir yara aldıysak. Hala yaralılarımızı onarıyoruz abi. Öyle böyle değil. Sanala için ikinci bir bira atölyesi. İki tane aynı işletmede atölye oluyor mu ya? Bak bu geri vites yapıyor. Bir şeyden kaçıyor galiba. Evet, Unikit'in ordusu tırtmış. Peki Arva'nın orduya katılak mı adam? Kral burada güzel bir item veriyor mu turnuva? 500 kişi şehir kuşatmaya gidilmez abi. Milis topuzu. Bu gidişle iyi midemiz kalkacak var ya turnuvadan. Allah'tan at verdi. Ben sana söyleyeyim, bu gidişle turnuvadan bizim mideler haşirt olacak abi. Bu arada turnuvada 60 winle falan birinciyim galiba. Hasan'a bak. Hasan böyle. Bu da benim hatun. Hasan ağzına kadar zırhlı. Ağzına kadar. Hocam merhaba. Bir saniye. Bir dur. Teşekkür ederim avcı. Bu da Şaban Bey galiba. Yok, Şahin. Yalasmış pardon. Oğlum hepsi benle kıyaslandığında efsane kalıplı lan. Vallahi bir biz kaldık arada. Hepsi benle kıyaslandığında efsane kalıplı yani. Fahri abonemiz olarak aramıza katılıyor. Hoş geldin Fahri, merhabalar. Çok teşekkür ederim desteğin için. Sağ olasın. Eyvallah.